Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizler için farklı bir video hazırladım. Bu videoda kanaviçe işlemeli birçok ürün yer alıyor. Nevresim takımlarından tutun da runnerlara, yatak odası takımlarından tutun da havlulara kadar birçok farklı ürün yer almakta. Sizlere ilham olabilecek bu muhteşem, bu harika ürünleri umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.